Sıradaki garipliğimiz Antalya'dan. Antalya'da gözüne yumuşak dondurma yani halk arasındaki tabiriyle sandi saplanan Necmettin Zemberi haber merkezimize şok açıklamalarda bulundu. Hamdicim şu görüntüyü bir girelim de sonra görüşelim hadi bakalım. Hayatım bitmiş benim hayatım. Üşüyorum beynimin içi dondurma üşüyorum Buradan Ali Kırca'ya Her akşam haber bültenine son model saçıyla, kıyafetilen çıkmasını biliyor. Mu? Yardım dence Oo! Yardım dence Oo! Necmettin Bey. Çok geçmiş olsun. Allah kahretsin. Çok geçmiş olsun efendim. Ne var, komik mi? Hayır efendim, nasıl oldu acaba? Anlatır mısınız? Allah kahretsin. <laughs> Çocukla Maraş dondurması almasına gittim. Çocuğun önünde çeşitli el kol hareketleri yapıyor, tamam mı? Dedim, bak sakatlık çıkacak. <laughs> dedi, olmaz bir şey. Bak sakatlık çıkacak. Hayır dedi, bir şey olmaz. Biz hep yaptığımız... Allah belanı versin! Peki, orada ilk bir... yaptığımız şey dedi hep yaptığımız şey demesiyle nasıl yapıyor çocuğa biraz fazla yaklaştırdı. Babalık içgüdüsüyle öne doğru eğildiğim zaman aleti bir anda demir var ya elindeki. O demiri Allah kahretsin bu demiri. Elini kaldırdı kaldırmasıyla bir acı. Bayıldım kafamı kaldırdım baygınlık anından evde. Peki müdahale eden olmadı mı ilk yardım yapan hastaneye götüren? Ambulans geldi. İçinde hemşiresi yok! Peki ee... Gören gülüyor! Gören kahkahayı patlatıyor! Gören kahkahayı patlatıyor! Hastaneye <laughs> gittim. Doktor kahkahayı patlattı la! Kalıcı? Eve geldim. Eve geldim. Oturdum baygınlık şokundayım. gözüm elimi bir attım. Sert bir cisim tamam mı? Bu ne lan dedim. Kalıcı bir hasar olacak mıymış peki? Kalıcı, hasar kalıcı. Hasar kalıcı. Hayatınızı böyle mi devam hayatım ettireceksiniz? Hayatım benim, bitmiş benim hayatım. <laughs> hayatım bitmiş benim hayatım. İşinizi etkiledi mi? Kovulduğunuzu söylüyorlar. Kovulmadım canım. Yalan dolan bir şeyler yazıyor basın ama... <laughs> kovulmadım yani... ...bu şekilde apartman görevlisiyim ben ya. <laughs> Aile yaşamınız Kofiyi nasıl? çalıyorum gazete vermeye... Kalk, kalk, patlıyor. Doktorlar buna bir çözüm olduğunu... Yok çözümü yok arkadaşım. Çözümü yok. Çözüm yok. Çözüm yok. Çözüm yok. Çözüm yok. 10 milyonda bir. 10 milyonda bir miymiş pasta? Kaldı gözümde kornet kaldılar. <laughs> Hayır üşüyorum. Üşüyorum. Beynimin içi dondurma. Üşüyorum. <laughs> Beynimin içi dondurma çaylarında ne olacağını söylediler Ben yatıyorum kulağımdan akıyor. Öteki yanına dönüyorum kulağımdan damlıyor. Ee, sürekli böyle yaşamak e, zorluk çıkarmıyor mu? Sokağa çıktın? Çıkarıyor, çıkarıyor. Sosyal hayat sıfır. Eş dost sıfır. Ekonomik hayat sıfır. Kişisel özgüven sıfır. Yerlerde... Kan kanalsınız siz. ATV'den geliyor. He? ATV efendim. ATV'den yardım diliyorum. Kim var en kırmen sizde? Ali Kırca. Nasıl Ali bir... Ali Kırca ya. Buradan Ali Kırca ya. Her akşam haber bültenine son model saçıyla, kıyafetilen çıkmasını biliyor Peki Nasıl bir kampanya istiyorsun? Genç bir... kızları etkileyen karizmatik ses tonunu biliyor. Çapkın bakışmaları biliyor. Seni buraya yollamayı da biliyor. Yardım dence o, yardım dence yani Biz Sadece işimizi yapıyoruz. <gülüyor> <gülüyor> <Lan>. <gülüyor> <gülüş> <gülüyor> <gülüyor> vah Necmettin, vah sana.